Bugün size Kafkas kebabı yapacağız.
Şeyden, kuzeyden.
Yani, evet.
Değil mi? Nasıl yapıyorsun Kafkas kebabını?
Özellikle topan patlıcanı seçiyoruz. Çekirdeksiz olması için itina gösteriyoruz.
Hı.
Topan patlıcanı şöyle ortadan eşit bir şekilde, evet, şöyle kesiyoruz.
Kesiyorsunuz.
Sonra şöyle kabuklarını hafif alacalı yapıyoruz.
Alaca soyuyorsun. İçine oyacak mı bunun yoksa?
Evet, topan patlıcanın içine alacağız.
Ha. Sonra bir yandan da anlat. İçine aldıktan sonra ne yapıyorsun?
İçine aldıktan sonra bunun harcına şey yapıyoruz.
Harcı ne var harcında?
Hazırlıyoruz. Dana etini alıyoruz. Dana etinin sinirsiz tarafını.
Kuşbaşı mı?
Evet, kuşbaşı olarak doğruyoruz. Onu soteleyip pişiriyoruz.
İçine bir şey koyuyor musun sotelerken?
Tabii ki onun içine domates, soğan, biber ve çeşitli baharatlar giriyor.
Hı hı. Ondan sonra onu bunun içine mi dolduruyorsun?
Evet, o harcı yaptıktan sonra bunu kızartıyoruz. İyice tabii ki yağda kızartıyoruz.
Yağda.
Yağda kızarttıktan sonra o harcı içine dolduruyoruz. Ayrıca beşamel sos ve şey alıyoruz, mölfö hamuru.
Ha, ne yapıyorsun? Mülfeyamın etrafına.
Mölfö hamuruna sarıyoruz. Evet, dış tarafını saracağız.
Sonra bayağı şey yemekmiş ha.
Evet, uğraştırıcı ve itina isteyen bir yemek.
Peki harcı koydun.
Evet.
Beşamel sosu
Kızarttıktan sonra harcını dolduruyoruz.
doldurdun.
Sotelediğimiz harcı dolduruyoruz. Sonra fırın tarafını alıp mölfö hamurunu güzelce sarıyoruz sıkı bir şekilde.
Sarıyorsunuz. Evet.
Tekrardan hafif fırında, az ateşli, kısık ateşte pişirdikten sonra çıkartıp beşamel sos koyuyoruz üstüne.
Bunu pişiriyorsun.
Kaşar, tekrar fırınlıyoruz.
Anladım.